Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Daihatsu Materia fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin sekiz model benzin L P G'li bir araç var. Aracımız on altı yaşında, üç yüz doksan sekiz bin kilometrede, fiyatı üç yüz elli bin lira, İstanbul Ümraniye'de bulunan bir araç. Aracımız önden çekiş, yüz üç beygir, motor hacmi bin dört yüz doksan beş cc, ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Aracın iç tasarımı bu şekilde. Kadran ortada gördüğünüz gibi. Araçta bebek koltuğu da mevcut gördüğünüz gibi. Kırmızı detaylar var koltuklarda, gayet güzel. Arka çaprazdan da bu şekilde banka para taşıma aracı gibi gözüküyor. Araç resmen tank gibi, Amerikan araçlarını da andırmıyor değil. Kadran bu şekilde ortada. Aracımızın teknik özelliklerine göz attığımız zaman benzinli dört silindir, yakıt tüketimi şehir içi sekiz nokta dokuz litre, şehirler arası altı nokta bir litre, yüz üç beygirlik bir güce sahip. sıfır yüz on nokta sekiz saniye maksimum sürat yüz yetmiş kilometre saat, benzinli dört silindir bir araç. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız iki bin dokuz model benzin L P G'li otomatik vites, iki yüz altmış dokuz bin kilometrede, aracımızın fiyatı dört yüz otuz sekiz bin lira, Yalova merkezde bulunan bir araç. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.